Karaciğere vurdum, yerine girdi. Tık. Vurdum, ileri doğru, tavana doğru şöyle değil de şöyle açılacak, meyil olacak. Yani uçak kalkıyormuş gibi.
Hı.
Tık, ileri doğru vuracağız. Şimdi böyle vursak adam şöyle çekildiği zaman tavana girer. İleri doğru. Aparkatlarda. Mideye aparkat, çeneye aparkat. Karaciğere, karaciğer solda.
Şu yan vuruşları şey yapar mısın hocam? Mide ve karaciğere.
Karaciğere vururken şu el yandan, dirseğin arkasından vuruluyor şöyle.
Yani
Tık. Karaciğer, sol el.
oradaki açı
Açı şu. Yani kureşinde nasıl açı varsa burada da şöyle bir açı var. Şöyle açmayacağım veya aşağı doğru da açmayacağım. Şurada. Hop zınk. Ama vücudu şuraya yatıracağım. Bunu da buraya koruyacağım. Arka ayağımla beraber vuracağım. Zınk. Bu. Hop zınk. Hop zınk. Burada. Sağ aparkat burada. Sağ bu tarafta bir şey olmaz için buraya pek vurmaya gerek yok. Yani bizim öğrenci vuruyor ama puan da gelmiyor. Doğru bir çok da doğru değil yani. Ha vuruluyor ama olmadan bir şey diyemiyorum.
esası sol mu diyorsun yani?
Yani esas sol karaciğer olduğu için Lagrange noktası beş tane. bir, iki, diyafram, işte karaciğer bir de kalp altı boşluğu var. Ondan sonra salonları gösterdik, aparkat kureşleri gösterdik, boşa alış vuruşları gösterdik. Boşa alış vuruşlarda şimdi kureşi aparkatlar olduğu zaman biraz değişiyor. Sol sağ direkt vurduk çıktık. Sağ direkt vurduk ya.
Evet.
Peşine sol köşe sağ direkt vurduk. Sol sağ direkt vurduk, yana kaçtı sağ direkt sol köşe vurduk. Bu hızlanmış şekli biraz daha ayaklarıma bak. Şimdi sol direkt vuruyorum, kaçtım, tek ayakta kaçıyorum size. Öbür ayaktan vuruş yapıyorum. Hızlandırıyoruz. Hop, tan tan. Hop, tan tan.
Çek, çekemiyorum ayakları.
Hop, niye?
Şey almıyor.
Niye anladın?
Hı, şimdi yapalım tekrar.
Şimdi ilerlemiş boşa alış vuruşlarda eller yukarıda çıktım, sağ direkt sol köşe. Yarım çıkıyorum bak. Hop. Şey, tam gel, hop, tan tan. Hızlandırıyorum. Zın. Buraya kaçtım, ayağım gelmedi. Tan tan o ayaktan beraber. Hop. Ayağım tam, tan tan o ayağım. Çıktım, tan tan.
O ayağımla derken?
Öne mesela bundan kaçtım ama bu ayakta gidiyorum. Tak tak. Buraya kaçtım, bu ayakta.
Hı.
Tak tak. Sağa kaçtığım zaman sol ayakla, sola kaçtığım zaman sağ ayakla giriyorum.
Hı.
Çapraz yumurta ileri doğru vuruyorum. Ondan sonra boş alıştırıcı yaptık. Vuruşa vuruş. Vuruşa vuruşlarda da işte direkt geliyorsa üstünden demin kureşini söyledik ya, vuruşa vuruş. İçeriden hafif yana doğru tık veya üstünden sağ, ters karşı üstünden yine yatarak sol köşe, içeriden sağ ters karşıysa içeriden. Ondan sonra atak yapıyoruz. Mesela vuruşa vuruşa. Vuruşa vuruş yaptım, ondan sonra tekrar atak yaptım. Veya vuruşa vuruş yaptım, tekrar atak yaptım. Veya üstünden vuruş yaptım, ondan sonra atak yaptım. Veya stopik yaptım, yana doğru tek tek atak yaptım. Veya bu tarafa stopik yaptım, tekrar atak yaptım. Bunlar da vuruşa vuruş ataklar. Şimdi püf nokta bir şey daha var. Her oralara da yazmışımdır.
Duaları unutma diye. Vuruşlardan önce hazırlık, işte hazırlık dediğimiz yanaşma. Şimdi mesafeyi bulmadan yumruk atarsam ne olur? Suratım da açık olur, adam adama vuramam yani. O yüzden hazırlık yapacağız. Mesafe ayarlamak için kandıracağız, feint yapacağız, yanaşacağız, yanaşacağız. Ondan sonra vuruşumuzu yapacağız. Vuruştan sonra kesinlikle savunmayı yapıp çıkacağız. Mesafe içindeysen ya vuruş yapacaksın veya savunma yapacaksın. Yoksa yumruğu yersin. O yüzden her vuruştan önce hazırlık, her vuruştan sonra savunma. bir iki vurdum çıktım hemen. bir iki üç vurdum hemen savunma yaptım. Distans diyoruz mesafeye, İngilizce anlamı. Vuruşlardan sonra distansın dışına çıkacaksın. Mesafenin dışına çıkacaksın. Sebebi vuruşlardan kurtulmak için. Bir de zaten çıktığın zaman o da atmış oluyor, boşa çıkmış oluyor. Burada bir avantajın oluyor. Tekrar vuruş yapma avantajın oluyor. Ama dursan burada vuruş yaptığın zaman vuruş darbeye maruz kaldığın için vuruş da yapamaz. Ondan sonra dönüş vuruşları var. Dönüşlerde de gene iki şekilde yapıyoruz onları. Bir gelen adama, bir de biz vurup dönüyoruz. Vurduk, adamın yanına geçiyoruz, tekrar atak yapıyoruz. Vurduk, bu tarafa geçiyorum, tekrar atak yapıyorum. Bir de gelen adam, oynuyorum, adam direkt geliyor. Tık kendim dönüyorum, gardımı düzeltiyorum, tak tak devam ediyorum. Veya tık yana doğru geçiyorum, tak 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 devam ediyorum. Vuruş yapıp ondan sonra yanına geçip vuruş yapmak var. Bir de oynuyorum, adam atak yapıyor. Tık hemen dönüyorum, adam geçiyor. Buraya alıyorum, tak tak tekrar atak yapıyorum. Yani bunu ne vuracağını da kendin döndün, sol sağ sola fark atmıyorsun veya durdurursun, sol sağ sol sağ direkt vurursun. Kendi seçeceğin bir vuruş istediğin bir teknik yapabilirsin. Yer değiştirmeler var. Yer değiştirmeler de işte vuruşlu yer değiştirmeler var. Bir de mesafeye göre işte adam yumruk attığı zaman yer değiştirme. Vuruşlu yer değiştirmelerde adam olduğu yerde yanına doğru geçiyorsun hafif şu şekilde vuruş kroşede. Kapalı adamlara yapıyoruz bunu. Geçiyoruz. Aparkat kroşe vuruyoruz. Veya iki sağ kroşe, sol kroşe vuruyoruz. Veya burada kapalı iki taraf. Tık bu tarafa geçiyorum. Aparkat kroşe vuruyorum. Bir de vuruş o atınca var. Atıyor bana. Atıyorum, alıyorum, tak tak sağla vuruyorum. Oynuyorum, oynuyorum, atıyor, alıyorum bu tarafa. Yer değişiyorum, tak tak vuruyorum. Sağ tarafa fazla yapmıyorum. Ters karşı olursa yapıyorum. Hop yapıyorum, tak tak yapıyorum. Ama tek çok gerekli değil. Yani yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş veya yüzde seksene yüzde yirmi. Düz gard oldu, attığı zaman ön kolu hop geçiyorum, tak tak vuruyorum. Tabii bunu çok çalışıp hızlandırmak lazım. Yani iyi adamların bunları yapması lazım. Bir de istivler var. Kısa boylu adamlar için bu. Kısa boylu oynuyor, oynuyor. Savunma, savunma, istiv atıyor. Yana atıyor, istiv atıyor. İstivler yumruğun altından çıkış ama istiv yaparken dizin ve belin kullanacaksın. Gözlerin rakipte kafanı eğmeden. Çünkü eğilirsin adama istiv atıyormuş gibi yapar. Sen kafanı eğersin, aparkat olur. O yüzden gözlerin rakip yaptığın adam atıyor aparkatı hemen kaçabilirsin. Veya bu tarafa yapıyorsun, kaçabilirsin. O yüzden rakipte olacak gözlerin istiv yaparken de bu.
Ondan sonra girip vuruşa vuruş, dönüş vuruşları anlattım. Yer değiştirmeleri anlattım. İşte savunmaları anlattım. Başka? Başka senin soracağın hocam? Aklına gelen.
Not aldıydım ama.
He? İşte tek vuruşlar, iki vuruşlar bunlar. Tek vuruşlar sol, sağ. Yeni vuruş, yani yeni yapan insanlara mesela en çok yaptırmak gereken sol, ön kol oynayıp savunma yapmak, en kol veya çiftlemek, aynı ayak. Tak tak çıkmak veya bir iki üç yapıp çıkmak veya bir iki üç yapıp çıkmak. Vuruşlardan sonra sol, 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 sağ, hemen savunma. Bir vuruş sol veya sağ.
Şuna baksana hocam. Anlatmadığım var mı?
Isınma hareketlerinin başlangıç. Isınma hareketleri başlangıç açma germeyle başlıyorlar. Yani biz ona esnetme diyoruz. Şu ısınma hareketleri yapıyor. Bekliyorsun. Isındırıyorsun ayağı, geriyorsun, geriyorsun, istiyorsun, bekliyorsun veya geriye. Kasığın içi, dışı, üstü, belin, kolun, omuzun, başın, boynun, bileklerine varıncaya kadar, ayak bilekleri. Aşağıdan başlıyorsan tavana kadar, yukarıdan başlıyorsan aşağıya kadar. Ayaklarını esnetmeleri bunlardan tut, işte şunlardan tut, işte şöyle düz tutmaktan tut, yerdeki hareketlere kadar, ayaklarını şu şekilde esnetmeleri, işte belini esnetmeleri, geri bekleme veya şu şekilde geri beklemeler, terse bekletmeler, ayaklarını açıp esnetip bekletmeleri, geriye doğru esnetip bekletmeleri veya şu şekilde esnetip bekletme. Bunlar hepsi ısınma hareketlerine giriyor. Bu şekilde uzanıp bekleyip ondan sonra bu ısıtma başlangıç. Belinde, omzunda, işte kolun ki esnetiyorum, esnetiyorum, bekliyorsun. Esnetiyorum, esnetiyorum, bekliyorsun. Yukarıda esnetiyorum, esnetiyorum, bekliyorsun. Arkada esnetip esnetip bekliyorsun. Aynı kol diğer kolda yapıyorsun. İşte elini aşağıda şu şekilde geriyorsun, bekletiyorsun. Diğer kolu işte üstte, yana, işte boynu esnetip esnetip beklemek. Sağa sola esnetip. Ondan sonra ısınma hareketine geçiyorsun. Başta aşağıdan başlıyorsun. Dizlere, işte bele, kollara, omuzlara, boyuna falan bunları yapıyorsun. Ondan sonra ısınma hareketleri bitmiş oluyor zaten. Isınma sırası, ısınma süresi. Şimdi antrenmanın e, dozajına göre ısınmak. Çabuk yapacaksan uzun bir antrenmanda biraz daha fazla ısınmak gerekiyor. Antrenmanın yüzde yirmi beşi ısınma, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşi. Yani bir saatlik antrenmanda on beş dakika, on dakika, azdan beş dakika işte açma germe, on dakika veya sekiz dakika işte ısınma hareketleri. Ondan sonra işte gövde boksuna başlanabilir. Süresi bu. Isınma hareketleri, diğer hareketler. Zaman olarak arası. Sağlık topu kullanımı. Sağlık topu kullanımı şu. Amaç kolları kuvvetlendirmek için. Uzun süre tuttuğun zaman kollar kuvvetlenir. Ee, kısa kısa tuttuğun zaman bu çabuk kuvvet olur. Yani yapıyorsun hızlı hızlı, dinleniyorsun, tam dinlenme oluyor. Tekrar hızlı hızlı yapıyorsun. Ama devamlı uzun süre üç dakika beş dakika yaptığın zaman bu da kuvvetlendirir sadece. Kuvvet yapar. Ama on beş saniye çapraz on beş saniye dinlendiği zaman da